Evet, kıymetli katılımcılarımız hoş geldiniz. Uğurevler Mahallesi'nde mülkiyeti belediyemize ait arsa üzerinden yapılmış olan 20 tane meskenin, konutun ihalesine birazdan geçeceğiz. 1, 3, 5, 7, 9. katlardaki farklı cephelerdeki her katta 4 daire olan binadan satış ihalesine başlamadan önce sormak istediğiniz soru var ise ilk önce onları yanıtlayalım. Ondan sonra da ihalemize başlayalım. Evet, herhangi bir konuda aydınlatılması gereken bir konu var mıdır? Şartlar anlaşılmış. Evet, başlayalım arkadaşlar, buyurun. Alanlara, satanlara şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın katılımcılarımız, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Mülkiyeti Kocasinan Belediyesi'ne ait olan Uğurevler Mahallesi 19. Cadde numara 93'te kaim 1. kat 1 nolu meskene ait Kuzey Batı cephe 131 metrekare 3+1 dairenin muammen bedeli 320.000 TL'dir. 320 binden açılış yapıyorum. Teklif olan var mı? 6 numara 330 bin 6 numara. Evet sayın katılımcılarımız, Uğurevler Mahallesi 19. Cadde No 93 Taksim 36 numara 9. kat 36 nolu dairenin satış ihalesi. Başlangıç bedelimiz 370 bin TL'dir. Teklif olan var mı? 380 bin 40 nolu taşınıcımız. 9. kat 36 numara. 30 numara 400 bin. 23 numara 450 bin. 460 bin 40 nolu. 42 470. Evet. Başka teklif yoksa sayın katılımcılar, 44 nolu katılımcımıza 9. kat 36 numaralı daireyi 526 bin TL'ye satıyorum 1, satıyorum 2, sattım 3, hayırlı olsun hanımefendi. 495 bin 30 numara. 20 numara 496 504 geldi. 505 30 numara. Sayın katılımcılarımız, başka teklif yoksa 506 bin TL karşılığında 3. kat 12 nolu bağımsız bölümü 20 nolu katılımcıya satıyorum 1, satıyorum 2, sattım 3, hayırlı olsun efendim.
Evet arkadaşlar, kalan dairelerimiz 2 hafta süreyle pazarlıkta ihalemiz devam ediyor. Önümüzdeki hafta salı saat 14'te, bir sonraki hafta salı saat 14'te yine kalan dairelerimiz pazarlık usulü düşünürseniz devam ediyor. Hayırlı olsun diyorum.